Şimdi Drive Club'ı N F S'den sonra Drive Club'ı da oynayıp yorumlayıp onlar hakkında bilgiler vermek istedim. Kanalıma abone olmayı, yorum kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi araçlar e, A bir Quattro var. Seviye üç istiyor. John Cooper Works Mini Cooper, Renault G T Line R S. Burada Clio R S var. Ee, Volkswagen Beetle G S R var. Şimdi bakalım ne alsak. iki yüz on beş beygirle Mini Cooper John Cooper Works'ü alıp yarışımıza başlayalım. Aracı bir modifikasyon, neler var neler yok. <clears throat> Beyaz olan bayağı hoşuma gitti. on dörttü galiba. Yok. Şurada bir renk hoşuma gitti. Onu arıyorum. Yani standart bir Mini Cooper olmasın diyorum. Daha farklı bir e, renk, daha farklı bir heyecan. Şöyle kırmızı siyahın uyumu hoşuma gitti. Bakalım. üç kuruş fazla olup kırmızı olsun modelini seçip Mini Cooper John Cooper Works'e alıp stok şekilde fabrikasyon yarışımızı başlatıyoruz. Herkese iyi seyirler. O Mini Cooper'ın iç dizaynını aynı gerçek hayattaki John Cooper Works kadranlar, e, görsel iç dizaynı aynı birebir olmuş. Beğendim. Mini Cooper hafif ve küçük olması sebebiyle e, diğer araçlara göre bir tık avantajlı gözüküyor. Ufak ve hafifliğinden dolayı. John Cooper Works, Mini Cooper'ın e, özel seri üretilmiş araçlarından. Ah, hayır, hayır. El freni fazla çektik.
Normal e, Mini Cooper S'lere göre John Cooper Works e, body kit, egzoz ve motor modifikasyonu olarak, beygir olarak farklı bir e, yapıya sahip. Aerodinamiği John Cooper Works daha iyi, daha seri bir araç. Gerçek hayatta da daha önce bir Mini Cooper S'im vardı. Mini Cooper S'i sattıktan sonra John Cooper Works'ü de kullanma, yani ona da binme deneyimi şansım oldu. Bende Mini Cooper R elli üç Supercharger vardı. Bayağı keyifli ve hızlı bir arabaydı. Heyecanlıydı. John Cooper Works de tahmin edebiliyorum turbo. E, fabrikasyon iki yüz on beş beygir. Bayağı keyifli. Özellikle body kit'i yani beni benden alıyor. John Cooper Works egzoz sistemiyle body kit'i efsane yapıyor. Bakalım diğer ekibi yakaladık. Yani herkes hep birlikte gidiyor peş peşe. Bakalım oyunda ileride nasıl bir sonuçlar bizi bekleyecek. Beetle da bayağı iyi. Yanında Golf var. Gördüğüm Golf var. Önümde bir Mini Cooper. Gene John Cooper Works var. Şu anda üçüncüyüz. Öndeki birinci ve ikinci aracı yani yakın temastayım. Ee, öndeki araç Audi mi? Evet. Öndeki araç A bir. En öndeki araç, ha, öndeki burada önümüzdeki araç Mini Cooper John Cooper Works. Kardeş araç sayılabilir. Ve birinciliği alıyoruz. Tahta oturduk. Yani John Cooper Works'ün şu kadranları diğer Mini Cooper S'lerden e, ayıran özel temel özelliklerden koyu bir e, gri renk bir kadrana sahip. Bu R elli altı, R elli üçlerde de aynı şekil bir gösterge var. John Cooper Works'lerde. Arka stoplar gördüğüm kadarıyla yani son çıkan bir önceki stoplardan. Evet, bir önceki stoplar. Bunun üstüne e, İsveç bayraklı stopları geldi. Bu yollarda çok Mini Cooper e, albenili, yani yollar ona müsait değil. Biraz toprak böyle biraz daha böyle yani çamurumsu toprağımsı yol olduğu için Mini Cooper'ın çok tercih etmediği, genellikle Mini Cooper bir asfalt aracı. Yani bu yollarda da biraz e, etkilenmesi, sağa sola hareketleri falan e, zorluk çıkarabiliyor.
Tüm arkadaşların hayal ettikleri araçlar olsun. İstedikleri her şey gönlünce olur inşallah. Ve yarışı birinci bitiriyoruz. John Cooper Works, Mini Cooper. Her zamanki gibi devam ediyoruz. İkinci yarışı startı verdik. Yine bir kadran videosu olsun. Kadranın altındaki e, tuşlar teyip yönetimi için. Aynı zamanda da araç hakkında da bilgi vereyim. Sağdan direksiyon biraz garip. Yani kullanımı falan herhalde alışmak e, zor olur Türkiye'de. Oyunda bile zorluyor bizi bayağı. Trafik e, yönümüzden kaynaklı. Ah güneş, git artık. Ve birinciyiz. Birinci miyiz? Hayır. bir iki arasında gidip geliyoruz ve birinciyiz. Gene Mini Cooper'cı arkadaşı attık arkaya. John Cooper Works. O da bayağı iyi oynuyor. Tam gaz yolumuzdayız. Araçları birebir yapmışlar. Ee, görsel olarak iç dizaynı olsun. Aynı gerçek hayattaki gibi olmuş. Yani ben eksiğini göremedim şahsen. Oh my god. Bir ufak fazla frende çabuk atabiliyor kendini. Ah, aldı zaten. Yine bir ikinciliğe düştük. Kol bayağı bir titriyor. Beni benden alıyor. Çarpmalarda, sürtmelerde, yoldan çıkmalarda zır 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 titriyor. Öndeki aracın tamponundayız ve birinciyiz. Aldık birinciliği, bırakmadık. Güzel. Viraj alımları falan Mini Cooper'ın çok iyi. Affetmiyoruz, acımıyoruz, tam gaz.
Hayır. Arkamızda diğer araba geldi. Vermememiz lazım yarışı. Aynadan görüyoruz. Tam dibimizde. Akşam göstergeleri, ışıkları da birebir gerçekteki gibi olmuş. Benzinimiz de full depoya yakın. Yol vermedik yine. Havai fişekler bizim için patlıyor. Arkadan araba geliyor ama yarışı bitiriyoruz. Evet, birinci bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.